Merhaba arkadaşlar. Terraria Rehber serisinde ikinci boss'tayız. Bugün Eye of Cthulhu'dan bahsedeceğiz. Eye of Cthulhu oyunun erken safhalarında kesebileceğiniz en kolay bosslardan ikincisidir arkadaşlar. En kolayı King Slime, ondan sonraki en kolay boss Eye of Cthulhu'dur arkadaşlar. Öncelikle gelmesi için gereken şeyler şöyle ki oyuna ilk başladığınız zaman odun modun kesip kendimize böyle bir ev oluşturacağımız için işte madene ineceksiniz. Madende life kristal falan elde edeceksiniz ya. Şu kelebek sinirimi bozdu. Şöyle bir durum var. Eğer oyunun erken safhalarında Eye of Cthulhu'yu daha kesmediyseniz, bakın daha kesmediyseniz, Eye of Cthulhu'yu çağırıp kesmediyseniz, oyunu bilmiyorsanız, maden falan kazarken life kristal bulup life kristallerle sağ üst köşedeki şu life'ınız 200 puan değerine ulaştığı zaman kendinize wooden armor set, iron set falan filan yapıp defansınızı 10 puana çıkardığınız zaman, bakın defans 10 puan, life 200 puan olduğunda ve Eye of Cthulhu'yu daha kesmediyseniz, evinizde de 3 tane NPC varsa, şu an 2 tane var bende gördüğünüz gibi, 3 tane NPC varsa Eye of Cthulhu siz yüzeydeyken akşam saatlerinde 8 oyunda 8'den sonra 3'te 1 oranla spawnlanma oranı vardır. Yani 3'te 1 şansla spawnlanıp sizi kesmeye çalışabilir. Eğer daha onu kesmediyseniz ve bu şartlar oluştuysa 3'te 1 oranla spawnlanıp sizi kesmeye çalışır arkadaşlar. Eğer onu kesemezseniz bu şekilde spawnlanmaya ve sizi kesmeye devam edecektir. 3'te 1 şansla çıkmaya. Ama onu kestikten sonra artık bu şekilde rastgele spawnlanmayacak. Onu sizin manuel olarak çağırmanız gerekiyor arkadaşlar. Manuel olarak nasıl çağıracaksınız? Şöyle ki geceleri çıkan şu demon eye'lar var ya, bak şu resimdeki Suspicious Looking Eye'a benzeyen demon eye'lardan keseceksiniz. Kestiğiniz bu demon eye'lardan lens düşüyor. Bu lenslerden 6 tane biriktirirseniz Crimson Altar veya Demon Altar'ın yanına gidip bu lensleri craftlıyorsunuz. Gidip craftlıyorsunuz. Bu Suspicious Looking Eye'a çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bu manuel olarak sizin boss'u çağırmanızı sağlıyor. Hani King Slime'da olduğu gibi aynı şekilde. 6 tane lensi gidip altarda birleştiriyorsunuz ve buna çeviriyorsunuz. Bu Looking Eye'lar yer altında sandıklardan da çıkabiliyor. Yani şansınıza bağlı olarak önünüze hiç craft etmeden de çıkabilir bu şekilde. Alırsınız ve akşam saatlerinde buna tıkladığınız zaman Eye of Cthulhu manuel olarak gelecektir arkadaşlar. Sonra Kullanmanız gereken armor sete gelince ben Meteor Armor Set kullanmanızı öneriyorum Eye of Cthulhu'yu kesmek için. Bakın, oyuna yeni başlamış bir birey oyun hakkında pek fazla bir şey bilmediği için Wooden Armor Set'le bir boss'u çağırıp dodge'layarak kesme şansı bayağı düşük oluyor. Hani onun hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadığı için hani Cooper'la kesebilirsiniz. Bu boss'u Wooden Armor Set alıp elinizde shurikenlerle, knife'larla falan filan küplerden bulduğunuz bıçaklarla, yıldızlarla falan kesebilirsiniz. Rahatlıkla kesebilirsiniz. Oyunu bilen bir birey bunu rahatlıkla yapabilir. Ama benim önerim bu rehber serisi olduğu için oyuna hiç başlamayan bir insan denk geldiğinde bu videoya garanti olarak sonuç alabileceği etkeni söylüyorum arkadaşlar. Ben o yüzden Meteor Armor Set oyunun erken safhalarında elde edebileceğiniz çok güzel bir armor set. Nasıl elde ediyorsunuz? Şöyle ki ağaçları kesip kendinizde bir oda oluşturduğunuzda yer altına inip biraz da maden kazıyorsunuz ya. Haritanın sağında veya solunda Crimson ya da Corruption biyomunu elinde sonunda buluyorsunuz. İlk yapmanız gereken şey evinizi yapın. Corruption ya da işte Crimson hangisindesiniz? Gidin abi Heart ya da Heart'ları ya da Shadow Orb'lardan iki tanesini patlatın. Bakın 3 değil. Orada 5-6 tane oluyor. Siz sadece iki tanesini patlatacaksınız. Hem patlattığınız bu iki orb'dan item elde edeceksiniz. Hem de patlattığınız zaman Meteor Armor seti oluşturabilecek event'in harekete geçmesini sağlayacaksınız. Yani Meteor'un yüzeye düşmesini sağlayacaksınız. Meteor'u düşürdükten sonra Meteor'u gidin bulun. İşte dinamitlerle falan havaya uçurun abi, toplayın. Kendinize Meteor Armor seti yapın. Bunu yaptıktan sonra Eye of Cthulhu'yu kesmeye çalışırsanız garanti bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Böyle de bir platform hazırlarsanız kendinize onu dodge'lamak için bu platformu kullanıp rahatlıkla üstesinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Platformu gördüğünüz gibi 6 katmanlı yaptım. Üzerine zıplayıp sağa sola hareket edebilmek için. Meteor Armor setin ekstra özelliği olarak set bonusu yani. Set bonusu Space Gun asla mana harcamaz. Eğer tamamını giyiyorsanız setin. Setin tamamını giydiğinizde şu silah var ya, bu normalde manayla çalışan bir silah. Setin tamamını giyerseniz istediğiniz kadar sınırsız sayıda ateş edebilirsiniz. Asla mana harcamaz ve merminiz de hiç bitmez. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi Looking Eye yapıp kesebilirsiniz. Manuel olarak mağlup ettikten sonra, mağlup etmezseniz eğer, daha etmediyseniz 3'te 1 şansla spawnları sizi öldürmeye çalışacaktır zaten. Şimdi çağırıyorum ve nasıl bu platformu nasıl keseceğinizi de gösteriyorum arkadaşlar. Sağdan geliyor şu an. Bu platformda kendi klasik hareketleri var. Bakın şimdi. Gözünden Demon Eye fırlatıyor.
Ve sabit hep aynı hareketleri yapar. Bunu bu platformda sürekli olarak dodge'layabilirsiniz. Wooden Armor setle ya da bir işte shurikenlerle, knife'larla falan bu boss'u dodge'layıp kesebilirsiniz. Ama ben size garanti sonuç olsun diye Meteor Armor set olmadan kesmeye çalışmayın diyorum arkadaşlar. Eğer oyun hakkında pek fazla bilgiye sahip değilseniz. Çünkü Meteor set elde edebileceğiniz, erken safhalarda elde edebileceğiniz çok güzel bir armor. Evet, gördüğünüz gibi kestim arkadaşlar. Üzerinizde Health Potion olsun, damage yeme riskinize karşı. Damage yediğinizde pot kullanabilirsiniz. Iron Skin Potion'lar slime'ların içinden ya da ne bileyim şeylerden düşebiliyor. Sandıklardan çıkabiliyor. Bu da 8'e 8 defans puanı veriyor. Gördüğünüz gibi 24 oldu. 16'dan 24'e çıktı. 8 defans puanı veriyor arkadaşlar. Bununla birlikte rahatlıkla Eye of Cthulhu'yu kesebileceğinizi düşünüyorum. Eye of Cthulhu'dan düşürebileceğiniz 3 tane item var. Birincisi, bir maske düşürebilirsiniz. Şöyle kafanıza giyip maskeyi abi. Şekil yani bu. Bu şekilde ortalıkta Apache gibi dolanabilirsiniz. Binocular diye bir item var. Bunun düşme oranı çok düşüktür. Kendisi bir dürbün arkadaşlar. Mesela aldığınız zaman elinize uzak bir mesafeyi bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu itemi craft edemiyorsunuz ya da başka bir amaçla kullanamıyorsunuz. Bu işe yarıyor. Koleksiyon yapanlar için ideal bir item. Başka bir filmi yok. Bir de duvar süsü var arkadaşlar. Yani trophy. Bir kupa. Kestiğinize dair bir kupa düşürüp duvarınıza asabilirsiniz. Şurada gördüğünüz trophy o. Bu 3 item dışında item düşmüyor. Eğer Crimson biyomundaysanız Crimtane Ore, Corruption biyomunda oynuyorsanız Demonite Ore düşecektir arkadaşlar. Ama şu an bunlardan herhangi bir şey yapmanız mümkün değil. Nasıl ya, kostüm yapamazsınız. Silah yapıyorsunuz da kostüm yapamıyorsunuz. Kostüm yapmak için biyomunuzun ya Crimson ya da Corruption biyomunun boss'unu kesmeniz gerekiyor. Ondan düşen ikinci bir maden var. Onunla birleştirip yapabiliyorsunuz kostümü. Onu da diğer boss videomuzda anlatacağız. Söylediğim gibi Eye of Cthulhu'yu bu şekilde arkadaşlar. Eğer daha mağlup etmediyseniz 200 can değeri olması, 3 NPC ve 10 tane 10 defans puanına ulaşmış olmanız gerekiyor rastgele gelmesi için. Kestikten sonra rastgele gelmez. Manuel çağırırsınız. Manuel içinde 6 tane lensi birleştirip Looking Eye yapacaksınız ve gece saat 8'den sonra çağırıp böyle basit bir platformda dodge'layarak onun hakkından gelebilirsiniz. Diğer videoda bahsettiğim ilk önce Crimson biyomunun boss'undan bahsedeceğiz. Sonra Corruption biyomundan bahsedeceğiz. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.